Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalar sizlerle birlikte devam edeceğiz. BTC'de görmüş olduğumuz bir olay söz konusu arkadaşlar. Belli bir formasyon var, bir oba formasyonu. Bunu sizlere anlatacağım. O yüzden acil olarak paylaştım. Önemlidir. Dikkat edilmesi gereken bir olaydır ve yeşil alanımıza tekrardan geldik. Bu açıdan da önemli. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Haber akışları neticesine baktığımız zaman arkadaşlar yani birçok olumlu haber gelmesine rağmen örneğin MicroStrategy tekrardan BTC aldığını belirtti. Bugün yaklaşık 1300 adet olması gerekiyor yanılmıyorsam. Onun dışında başka yerlerden tekrardan BTC alımlarıyla ilgili haberler söz konusu. Burada formasyonu anlamda sizlere paylaşacağım. Bunun dışında özellikle Evergrande tarafında bugün temerrüte uğradığıyla ilgili bir haber yayınlandı. Haber sonrasında yani dünya piyasalarında da bir miktar geri çekilme söz konusu. Görmüş olduğunuz gibi olumsuz bir hava söz konusu. Akabinde de BTC'de de aşağı yönlü bir hareketlilik var. Görmüş olduğum bir formasyon var. Bakın 4 saatlikte bir oba formasyonu. Bu formasyon saatlikte kırıldı ve retest yapıyor. Bu yüzden dikkat etmemiz gerekiyor ve 4 saatlik kapanışın gelmesine sadece 50 dakika kaldı. Bu açıdan önemli. Şimdi bu formasyonu sizlere anlatırken arkadaşlar şöyle belirteceğim. Birincisi bu formasyonlar her zaman trend dönüşüm formasyonu olarak çalışmaz. Bunu tekrar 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 söylüyorum. Dip bölgesinde geldiği için çalışma olasılığı diğer olasılıklara rağmen biraz daha düşük olsa da burada önemli olan diğer bir ayrıntı da şu. Şu görmüş olduğumuz, bakın şu çizginin rengini hemen sizler için değiştireyim. Turuncu yapayım. Yani daha önce güçlü olan bir kalesini de saatlikte boşalttı ve buradaki alıcılar şu an için satıcılara dönüşmüş durumda. Yani bu tehlikeli varyantı. Bunu tekrardan belirtelim. Burada önemli olan olaylardan birisi yeşil alan arkadaşlar. Bu bir yeşil alan kırılırsa aşağı yönlü hareket gelebilir. Eğer bu formasyon çalışacaksa arkadaşlar bakın formasyonun şu görmüş olduğumuz alandan sonraki gidebileceği noktası 44.600 bölgesi. Peki biz bunu kanal açısından değerlendirdiğimiz zaman kanalın dip bölgeleri nereleri gösteriyor arkadaşlar? 40.000 bölgelerini gösteriyor ve kanal hala günlükte ve saatliklerde çalışmaya devam ediyor. Kanalın dip bölgesi hala test edilmedi. Yukarı yönlü yükselen trend de kırılmıştı. Bunlardan zaten bahsetmiştim. BTC'de özellikle trend kırıldıktan sonra trendten sonra tekrardan yukarı yönlü bir hamle gelir mi? Benim için önemli olan şurada BTC paritesindeki konsolidasyon süreciydi arkadaşlar. Çünkü şu görmüş olduğumuz yükselen trendle yeşil alan arasında gelgitler yaşıyordu. Bu önemliydi. Bugün biraz daha satış baskısı geldi. Dün özellikle bakın sizlere iki tane coin paylaşmıştım. Sabah saatlerinde birinci en pozitif olan coinlerden birisiydi. Ama maalesef BTC hareketiyle geri geldi. Dün de onu belirtmiştim zaten sizlere. Neydi bu? BTC izin verirse, bakın şu an önemli anlamamız gereken noktalardan birisi şu. BTC İzin vermediği sürece hiçbir coin'de belli oranlarda hareket bekleyemezsiniz arkadaşlar. Bu en önemli olaylardan birisi. Tekrar belirtiyorum ki şurada bir saatlikte bir obo kırılımı söz konusu. Bu kendi içerisinde tehlikelidir. Öncelikle bunun iyi bilinmesi gerekiyor. Kırılım şu an için retest ediliyor. Bakın burası da önemli. Yeşil alan hala kırılmadı. Ama bu bölgede hala retest olması önemli. 4 saatlikte tekrar belirtiyorum. Bakın yükselen trend hala kırılmış durumda değil. 4 saatlik kapanışı bu yüzden dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Bu bizler için önemli. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Bunun dışında bakın bunları kaldıracağım. Çizgisel grafiğe geleceğim. Bu düşüşlerden sonra daha önce şu görmüş olduğumuz alanlarda, yani neresi burası arkadaşlar? 53.792, evet 792 bölgesinde kullandığım indikatör bir destek açmıştı. Destek kırıldıktan sonra akabinde görmüş olduğunuz gibi bakın kırıldı, retest yaptı ve çöküş geldi. Şu an için bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda tekrardan çizgisel grafiğe getirdiğimde tam mumun arkasına bakın. Burası sayısal değer olarak neresi arkadaşlar? 48.900 bölgesine tekrardan bir destek açıldı ki çizgisel grafikte bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bu önemliydi. Eğer bu bölge kırılırsa ve retest edilirse akabinde tekrardan sert satış yiyebilir. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Tekrar belirtiyorum, bu formasyonlar her zaman trend dönüşüm formasyonu olarak çalışmaz. Çünkü zaten bir çöküş yaşanmıştı. Dip bölgelerinde normalde burada trend dönüşümü için bizim bir tobo beklememiz gerekiyordu ama hala aşağı yönlü baskı olduğu için. Ve buralarda özellikle diplerde gelişen oboların çalışma olasılığı diğer obolara göre, yani tepelerde oluşan obolara göre biraz daha düşüktür. Bakın bunu da net belirtiyorum. Ama dikkate almamız gerekiyor mu? Gerekiyor mu? Yeşil alan bizler için önemli mi? Önemli mi? Saatliklerde bu alan geçilmiş ve şu görmüş olduğumuz alan boşaltılmış mı? Boşaltılmış. Bunlar önemli. Yani dikkatli olmamız gerekiyor. Eğer bu bir trend dönüşümü olarak tekrardan çalışmaz ise ve şu görmüş olduğumuz yeşil alan aşağı yönlü kırılmazsa arkadaşlar buradan tekrar şu görmüş olduğumuz kırmızı çizgiye doğru 52.000 bölgesine gidebiliriz. Ama 4 saatlikte de yükselen trend kırılır. Sizlere belirtmiş olduğum destek alanda geçirirse arkadaşlar o zaman ekstra dikkat etmek gerekir. Şu an için tekrar belirtmem gerekirse biz kırmış olduğumuz alanı retest ediyoruz ve şu görmüş olduğumuz alan neresi? 48.900 bölgesine kadar bir yükseliş akabinde geri çekilme doğal olarak kabul edilir. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Ama bu bir retest olarak kalacaksa ki bizim için tehlike yaratır. Çünkü 30 dakikalığa geldiğimiz zaman da burada bir kırılım var ve 30 dakikalıkta şu görmüş olduğumuz alana şu an için destek açılmış. Burası neresi arkadaşlar? Hemen sizlerle birlikte bakıyoruz. 48.500 bölgesi. Yani bölgelerin bizler için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bizlere. Ve bu alanlarda dikkatli olmamız gerektiğini bizlere gösteriyor. Tekrar belirtiyorum. Aşağı yönlü kırılımlar da dip bölgelerde geldiği için çalışma olasılığı biraz daha düşüktür. Bakın olasılık açısından değerlendiriyoruz. Düşüktür ama çok ama çok dikkatli olmamız gerektiğini bize anlatır. Bu en önemli olan detaylardan birisidir. Yeşil alan aşağı yönlü geçildiği an sert satışlar gelebilir. 47.906 46.874, 45.877 takip edilmesi gereken destek bölgeleri kırılımdan sonra bunda iyi bilinmesi gerekiyor. Tekrar belirtiyorum, 4 saatlikte eğer şu görmüş olduğumuz yeşil alanda boşaltılırsa, görmüş olduğunuz bölgede kullanmış olduğum indikatör tarafından verilen destek de kırılırsa retest yapması beklenebilir tabii ki ama bu saatten sonra biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Umarım bu tavuk 4 saatlikte bu kırılımı gelmez ve fiyat buradan sonra tekrardan yukarı yönlü yeni bir hamle gerçekleştirir. Dominans cephesinde burada bir miktar yükseliş söz konusu. Bu yüzden BTC'nin güçsüz olduğu dönemlerde eğer dominans yükseliş gösteriyorsa o günlere çok dikkat etmek gerekir. Sabırla takip edeceğiz arkadaşlar. Kaldıraçlı işlem açmayacağız. Bunlara bakın tekrar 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 belirtiyorum. Günlükte de dominans açısından benim için tekrar bir olumlu gelişme var. 41.21 bölgesi aslında kırılmış. Mükemmel bir şekilde o bölgede bağımsız bir kapanış geldi. Akabinde açılan destek de kırıldı. Retest yapılıyor. Normal şartlarda özellikle tekrardan buradan aşağı çok sert gitmesi beklenir aşağı yönlü. Özellikle ilk önce sarı bölge, akabinde tekrar aşağı bölge. Buna dikkat etmek gerekiyor. Dominans eğer aşağı yönlü bugün retestinden sonra yarın bölge üzerine çıkamazsa ve aşağı yönlü hareket gerçekleştirirse yarın tekrardan yemyeşil bir güne uyanabilme ihtimalimiz söz konusu. Ama bunun için BTC'nin durulması gerekiyor. Günlükte olaya baktığımız zaman şimdi biz daha önce kısa vade özellikle iğnelemeler olabilme ihtimali doğrultusunda paylaşımlarda bulunduk. Günlükte yeşil alan ve akabinde şurada görmüş olduğumuz 49.100 bölgesi benim için kilit bölgedir. Alan kırılırsa, altına bağımsız kapanışlar gelirse o zaman dikkat etmek gerekir. Özellikle de 48.400 bölgesi, bakın günlükte çok önemli bir alan. Bu alan eğer günlükte kırılırsa bu bizler için çok daha tehlikeli sonuçlar getirebilir ama kırılmaz ise tekrar yukarı yönlü yeniden güzel hareketlilikler görebilme ihtimalimiz artar ki buna da dikkat etmek gerekiyor. 30 dakikalıkta daha kısa zaman aralıklarında dediğim gibi şu alana destek açıldı. Eğer bu destek çalışırsa yukarı yönlü yeniden hamle gerçekleştirebilir. Ama bu retest olarak kalacaksa çok daha sert satışlar görebiliriz. Bunu da tekrardan belirtmek istedim. Özellikle bu videoyu bu açıdan arkadaşlar acil olarak paylaştım. Umarım sizlerin faydasına dokunabilmiştir. Altcoin'ler açısından bir değerlendirme yapmak şu an için mantıklı değil. En güçlü coinlerde bile geri çekilmeler söz konusu olacaktır ve yaşanacaktır. Bu gayet doğal. O yüzden sabırlı bir şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Herkes şu an için çok senaryo üretiyor. Yok ayı sezonu başladı. Yok boğa sezonu için bu adımlar daha iyi. Yok şu için, yok bu için. Şu an için bunlara takılmanın çok bir mantıksal açıklaması yok diye düşünüyorum. Önemli olan günlükte alanın kırılıp kırılmadığı. Benim için günlükte hala istediğim bölgeler kırılmamıştır arkadaşlar. Bu çok önemli. Hala yükselen dipler vardır. Bu dip şu görmüş olduğumuz dipten yüksektir. Bu yüzden 40.000 kalesi kırılır, altına bağımsız kapanış gelirse işte o zaman aydan bahsedebilirsiniz. Şu an için hala aydan bahsetmek mümkün değil. Bunu tekrar net bir şekilde belirtiyorum. Tabii ki bu benim kendi bakış açım arkadaşlar. Başkalarının bakış açısı beni hiç ilgilendirmez. Ben sadece kendi bakış açımla sizlere değerlendirmeler yapmaya çalışıyorum. Burada görmüş olduğum şu an için bu hala 222 günlük EMAM kırılmış durumda değil. Altına bağımsız kapanış görmüş durumda değilim.
Haftalık bazda hala Çimoko bulutun üzerinde olmamız hala olumludur. Bunu tekrar belirtiyorum özellikle BTC açısından. Bu yüzden daha kötü senaryolar için hala zamanımız olduğunu düşünüyorum ben. Bu yüzden şu an için ben 48.000 bölgesini takip ediyorum. Bunun dışında kendi açımda kullanmış olduğum kanalı takip ediyorum. Kanal dip bölgesinde bir hareket gelirse ki bu 39.777 bölgeleri 40.000 bölgelerini gösteriyor. Bu bölgelerden sonra yani aşağı kırılmasını pek fazla beklediğimi söyleyemem. Eğer bu bölgelere gelirse bundan sonra çok ama çok sert satışlar dışında sert alışlar görebilme ihtimalimiz olacaktır ki bu açıdan da dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum ben. Bakın burada BTC'de söylemiş olduğum alanlardan sonra şu an için satış başlamış durumda. Bakın 15 dakikalıktaki retestten sonra bile satış başladı. 30 dakikalıkta görmüş olduğunuz gibi alanın altına gelmek üzere 8 dakikalıkta. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.